Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Hukuku Kurultayı iki üç Haziran iki bin on iki tarihlerinde Ankara'da gerçekleştirildi. Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu Başkanı Avukat Ahmet Gürel, komisyon üyeleri ve katılımcılar kurultaya ilişkin değerlendirmelerini T B B T V'ye yaptı.
Bu kurultayı düzenlemekteki amacımız son on yılda ülkemizdeki çevre mevzuatında çevreyi koruma adına çıkarılan ve çevre ihlallerini ortaya koyan yasal düzenlemeleri toplumun dikkatini çekmek ve çevre duyarlılığına insanların ilgisini çekebilmek idi. Sanıyorum ilk oturumda bu bir ölçüde de başarılı oldu. Umarım bugün ikinci oturum ve yarınki oturumlarda da konu daha detaylı bir şekilde ele alınacak. Özellikle daha önce yapmış olduğumuz atölye çalışmaları sonrasında ülkemizin altı bölgesinden önemli gördüğümüz çevresel konulardaki tebliğler konunun önemini daha da ortaya koyacaktır. Bu kurultayımızın amacı beş Haziran Dünya Çevre Günü öncesinde ülkemizdeki çevre sorunlarını ve bunların çözümlerine yönelik önerileri ortaya koymak, hukuk adına neler yapılabilir bunları belirlemek ve doğaya, çevreye sahip çıkabilmek, gelecek kuşaklara sağlıklı bir çevre bırakabilmek. Kurultayımızın gerçek amacı bu.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey, düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için sağ olun efendim.
Yani kurultay çok keyifliydi. Ben komisyon üyesiyim aynı zamanda. Bu kurultayın ter, e, düzenlenmesinde de e, görev aldım. Şu an e, ilk oturumumuzu gerçekleştirdik ve çok keyifliydi. Şu an biliyorsunuz e, tüm ülke toprağıyla, havasıyla, suyuyla, tabii dünyadan bağışık olmamak üzere ciddi bir e, dejenerasyon içinde. E, geleceğe neler bırakacağız endişesi içindeyiz. E, bununla da yine bunun hukuki düzenlemelerle e, incelenmesi ve zaman zaman bu tahribatın hukuki düzenlemeler yoluyla yapılıyor olması da biz hukukçuları e, epey endişeye e, sürükledi. Yine bunun bir boyutu davalar yoluyla e, bu yapılacak yatırımlar e, denen ve ciddi e, çevresel etkileri olan süreçlerinde, süreçlerde de biz avukatlar etkin rol oynuyoruz. Bunları hep beraber oturalım, meslektaşlar, yine bilim insanları, e, akademisyenlerle beraber bir konuşalım neler oluyor. İşte bir kamu yararı kavramı sanki bizim öğrendiğimiz ya da uyguladığımız, düşündüğümüz gibi idarece görülmüyor. İşte bu kavramlar üzerinde, bu süreç üzerinde, hukuk, yasa yapım teknikleri üzerinde bir kafa yoralım ve Toprağımıza, suyumuza, havamıza sahip çıkalım üzerinden bir organizasyon ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Buraya gelen herkese de çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan da çok keyif duyuyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ayşegül Hanım. Sağ olun.
Yani kurultay e, çok olumlu oldu. Özellikle çevre hukukunun e, sonuçta son yıllarda özellikle çevre ve doğa müthiş bir baskı altında. Yani ülkenin her tarafında nükleer santraller, kömürlü ve doğalgazlı termik santraller, siyanürlü altın madenciliği, çimento fabrikaları, binlerce H E S, hidroelektrik santral yapılıyor. Ve bunlar e, gerçekten ülkemizin doğasını tahrip ediyor. Ülkesinin, ülkemizin doğasını yıkıma uğratıyor. E bu bağlamda da tabii şimdi e, hani toprağı, suyu, havası elinden alınan, yaşama olanaklarını, doğal kaynaklarını kaybeden halkımız da tek tutunacak dal olarak hukuku görüyorlar. Ve burada hukuksal koruma yollarından faydalanmak, faydalanma yollarını araştırmak, genişletmek, tartışmak e, ve bu konuda bilgi alışverişinde bulunmak için bu kurultay son derece olumlu oldu hepimiz için. Yani çevre hukukuyla ilgilenen hukukçular açısından da. Burada şu anda akademisyen üstadlarımız var, meslektaşlarımız var, hocalarımız var. Onlar bilgilerini, deneyimlerini aktarıyorlar. Bu konuda bizim gibi bu çevre davalarını üstlenen arkadaşlarımız deneyimlerini, bilgilerini aktarıyorlar. Ve sonunda meydana gelecek olan ürünün de, yani bu kurultayın sonuç taslağının ve buradaki bilgi ve tecrübelerin anlatılacağı kitabın, deneyimlerin aktarılacağı çalışmanın tüm barolara ve tüm hukukçulara çok büyük ışık tutacağına inanıyorum ben.
Peki, teşekkür ediyoruz düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Yani İnsanlarda çevre bilincinin oluşturulması için e, bence önemli bir adım bu tür kurultayların devam etmesi. İnşallah bölgesel olarak da bu tür çalışmalar yapılır. İnsanlar da belli bir çevre için e, belli bir duyarlılığa sahip olurlar ve e, baroların önderliğinde yürütülmesi de hukuk adına, hukuk adamlar için de buradaki konuşmacıların e, anlatımları ben çok katkı sağlayacağını düşünüyorum çevreyle ilgili yürütülen e, işte bu gelişmelerle çevre, bu hassasiyet de var zaten ülkemizde bu konuda şu an. Buna katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Efendim, ben kurultayın çok yararlı olduğu düşüncesindeyim. Değerli hocalarımız katıldı, yargıçlarımız burada, çevre konusuyla ilgilenen avukatlar burada. Ee, iyi bir çalışma, değerlendirme yapılıyor. Ee, yarın da devam edecek. Sanıyorum yararlı olacak, bir kitap haline de dönüşecek. Meslektaşlarımız, tüm hukukçular bundan yararlanabilirler ee, diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Bu çok uzun zamandan beri planlanan bir süreçti. Ee, özellikle baroların bu e, biliyorsunuz iki bin bir Avukat Kanunu değişikliğinden sonra insan haklarını korumak ve hukuk devletinin işlerliğini sağlamak maddesi geldikten sonra çevre hakları da insan hakları içinde sayıldığından buna yavaş yavaş komisyonlar kurarak baroların ilgisi artmaya başlamıştı. Başta İzmir Barosu ve Bursa Barosu bu işi götürüyordu. Yani sene, seneler önce. Şimdi görüyoruz ki tüm barolarda böyle bir hareket var. Çünkü biliyorsunuz büyük bir göç de var kırsal kesimden kentlere. Kentlerde de çok ciddi çevre sorunları var. Dolayısıyla baroların gündemine alması ve bunu bir kurultay olarak düzenlemesi çok olumlu bir gelişme olarak nitelendiriyorum.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz Noyan Bey.
Daha önce iki bin sekiz yılında Kuşadası'nda yaptığımız ve Türkiye Barolar Birliği'nin önderliğinde çevre ve kent sorunları ile ilgili komisyon oluşturulması düşüncesini daha sonra uygulayıp işte ilk kurultayımızı gerçekleştiriyoruz. Bu gerçekten çevre ve kent hukukuyla ilgili olan tüm meslektaşlarımızın dikkatini çekecek ve daha önce tabanında da altyapısında da atölye çalışmalarını yaptığımız bu kurultayın bugünkü ilk oturumunda, sabahtan ilk oturumunda gerçekleşen konuşmalarda hem akademisyenlerin hem de uygulayıcı olan bizlerin ve karar verici mahkeme yargıçlarının görüşleri gerçekten ufuk açıcıydı. Önemli olan hem Türkiye'nin gündemindeki idare hukukuyla ilgili, e, kent hukukuyla ve çevre hukukuyla ilgili sorunları e, masaya yatırdık. Bunlarla ilgili de çözüm önerilerinde bulunuldu. Ama esas problemin e, kent hukukunda ve çevre hukukunda bir yağma döneminin başlamadığının e, görülmesiydi. E, Bu doğayı e, aynı zamanda imha eden bir e, sürecin e, kalkınma adına yapılan bir imhanın çevreyi feda eden bir anlayışında yasalarımıza ve uygulamaya ne kadar ciddi bir şekilde geçtiğinin de göstergesiydi. Bir taraftan kurultay bu sorunları masaya yatırarak her şeyin farkında olduğunu gösteriyor ama diğer taraftan da bir sıkıntımızın olduğunu, hukuki anlamda da bir kuşatılmışlığın bulunduğunu göstermekte.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için size teşekkür ediyoruz Bülent Bey. Sağ olun.
Ee, gerçekten çok mutluyuz komisyon üyesi olarak özellikle, çünkü uzun, uzunca bir süredir bu e, kurultayın yapılması için çalışmalar yapıyorduk. Ee, Birlik Başkanımıza, Birlik Yönetim Kurulu'na e, teşekkür ediyoruz. Gerçekten uzun bir çabanın e, sonucu olarak kurultayımız gerçekleşiyor.
Gördüğümüz kadarıyla da ilk olmasının verdiği acemilikler dışında da son derece iyi gidiyor. Katılım da oldukça fazla, konuşmalar da son derece doyurucu ve çok şey öğreniyoruz. Buna gerçekten de ısrarlarımızın boşuna olmadığını, bir ihtiyaç olduğunu ve bu ihtiyacın da bu şekilde giderilebileceğini görmüş olmanın rahatlığıyla da çok mutluyuz. Bunun birincisi olduğunu ve önümüzdeki yıllarda devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Birlik yönetimine bunu sunuyoruz. Yani devamı gelsin istiyoruz.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için size teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ederim.
Çevre konusu eskiden beri son yıllarda duyarlılığı artan bir konu ve bütün vatandaşlarımızın ve bu arada hukukçuların da ilgisini çeken, üzerinde eğildikleri bir konu. Barolar Birliği başarılı bir çalışma yapmış. İnşallah tüm topluma faydalı olur. Yeni şeyler öğrendim, yeni değerler öğrendim diyeyim.
Peki çok teşekkür ediyoruz düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bu e, kurultayda olmaktan ben e, gurur duyuyorum. Türkiye'de ilk defa bu kadar bilgi yoğun, bu kadar emek yoğun, e, uygulamanın bu kadar içerisinde olan meslektaş e, bir araya geldi. Çevre konusunda bu kurultay e, hukuk alanında da yeni kavramların e, oluşturulduğunu e, bize gösteriyor. Bu kavramların geliştirilmesinde rolümüz olursa bundan e, gurur duyarız. Burada çocuklarımız için kahraman sayabileceğimiz meslektaşlarımız da var. Uygulamada başarılı sonuçlar almış. E, bu çalışmaların e, gelişerek artacağını ve e, daha da yayılacağını ümit ediyorum. E, çok teşekkür ediyorum.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
E, bugüne kadar pek çok sivil toplum örgütünün ve e, odaların yapmış olduğu pek çok e, kurultaylar, paneller oldu. E, bu anlamda e, bizim e, barolarımızın ve Türkiye Barolar Birliği'nin e, üyelerinin bireysel olarak pek çok çabası vardı. E, fakat Barolar Birliği olarak kurumsal bir kimlikle e, aynı zamanda Türkiye'nin e, hemen her tarafında ciddi bir sorun haline gelmiş olan e, ve temel bir insan hakkı e, noktasında tartışmaların artık yoğunlaşmaya başlamış olduğu e, çevre e, hakkı üzerinden e, mutlaka e, Barolar Birliği'nin de e, taraf olması ve bu konuda e, elini taşın altına sokması gerekirdi. E, Barolar Birliği de e, bu kurultayla e, bunu yapmış oldu. E, elbette ki bu bir ilk adım. E, hukukçular e, e, çok önemli bu anlamda çünkü hukuku yaratanlar e, hukukçular. E, Barolar Birliği'nin bu e, girişimiyle belki daha pek çok hukukçunun da elini taşın altına sokmasıyla çevre konusunda daha yaratıcı bir hukukun, e, daha çözüme odaklı bir hukukun ve hukukun kendisinin yaratılması noktasında önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Peşinin de peşi sırada e, bu çalışmaların gelmesi gerekiyor. Daha ayrıntılı çalışmalar, daha akademik çalışmaların da yapılması gerekiyor. E, ve çevre konusundaki hak kavramı üzerinden hukuku ilerletmemiz gerekiyor. Çünkü artık e, dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de e, ciddi bir endüstrileşme, e, tüketim e, toplumundan kaynaklı e, ciddi bir kirlenme, e, tüm doğal kaynakların tüketilmesi üzerine e, bir e, gidişat var ve bu noktada çevre hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelmekte. Doğrudan yaşam hakkıyla ilgili e, ve yaşam hakkı da biliyorsunuz temel hak ve hürriyetlerden. Bu temel hak ve hürriyetlerin mutlaka korunması ve temel hak ve hürriyetlerin korunması adına baroların ve Barolar Birliği'nin doğrudan müdahil olmasının yolunun bulunması gerekiyor. E, bu anlamda e, bu kurultayımızın çok faydalı, anlamlı, geleceğe ümit veren bir çalışma olduğunu da belirtmek istiyorum. O anlamda Barolar Birliği'mize de teşekkür ediyorum. Bu fırsatı verip e, bu kadar insanı bir araya getirip e, konuyu iki günden beri konuşuyor olması büyük bir ilerleme, büyük bir adım.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için biz teşekkür ediyoruz Yakup Bey.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle Barolar Birliği Yönetim Kurulu'na ve Kent ve Çevre Komisyonu üyesi emektar arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Barolar Birliği uzun zamandır Türkiye Baroları'nın temsilcisi ve üst çatı örgütü olması itibariyle bu komisyonu daha faal işletmek üzere görev aldı. Yaklaşık iki bin sekiz yılından beri beraber çalışıyoruz. iki bin on bir yılında toplantılarımız daha serileşti. Daha birbirimizle iç içe, daha üretken politikalar üretmeye başladık. Kent ve Çevre Kurultayımız da bunların sonuçlarından biri oldu. Katılım yoğun, ilgi de yoğun, nitelikli tartışmalar oldu. Bu tartışmalar dahilinde Türkiye'nin çevre ve tazminat hukukuna ilişkin, mahkeme kararlarının uygulanmasına ilişkin birçok hükmü tartışıldı. Bunların çok önemli katkılar sunacağını düşünüyorum. Bunun bir yayın olarak da Türkiye'de hukuk camiasına yön verici olmasını diliyorum.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye Barolar Birliği birincisini gerçekleştirdiği Çevre ve Kent Hukuku Kurultayı ile Türkiye'de yürütülen e, çevre korumacı ve e, hak mücadelelerine bir e, hukuksal, bilimsel, mesleki bir destek de sunmuş oluyor bu kapsamlı programla. E, katılımcılarımız e, katkılarıyla hukuka dair, e, hukuksal arayış ve mücadele yöntemlerine dair çevre korumacılıkta çok etkin öneriler sundular. E, önemli e, yasal mevzuat maddelerinin altını çizdiler. E, hem de biz de e, Türkiye Barolar Birliği Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu olarak barolarımızda e, avukat meslektaşlarımız arasında çevre, çevre korumacılık Çevre hakkı, yaşam hakkı, yaşam savunuculuğu konusunda bir farkındalık yaratabildiğimizi veya bu yaratma başlangıcını oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Umarız Türkiye Barolar Birliği ve barolarımız bu etkin çabalarımızın devamını kendi bölgelerinde veya genel olarak yerine getirirler. Amacımız yaşam savunusunun gelişmesi, güçlenmesi, daha çok meslektaşımızın bu çabalar içerisinde yer alması, ülkemize, suyumuza, toprağımıza, yaşamımıza sahip çıkmasıdır. Bu konuda barolarımıza da gerçekten çevre ve kent hukuku komisyonlarımıza da büyük görevler düşüyor. Hepsinin katkılarını önemsiyoruz ve bekliyoruz.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Çevre ve Kent Komisyonu bir yıllık bir süredir Barolar Birliği'nin e, kuruluşunu yapması ve desteklemesiyle bir yıldır çalışmalar yürütmekte. Bu çalışmaların sonucu olarak ilk kez Çevre ve Kent Komisyonu Barolar Birliği birinci kurultayını gerçekleştirme kararı aldık. Bu karar doğrultusunda yapılan bugünkü iki gündür devam eden kurultayda hem katılımcılar açısından hem de e, konuların genişliğine rağmen o kadar güzel sunumlar yapıldı ki e, Türkiye'nin çevre konusundaki e, önümüze bir e, fotoğraf sunuldu. Bu fotoğrafı değerlendirdiğimizde çıkan sonuçlar var. Bunları Barolar Birliği kitaplaştıracak. Bunu da e, komisyon olarak e, çalışmaları yapılmıştı. E, sonuç olarak gerçekten bu kurultayın sonucunda Türkiye'nin e, canlı yaşamı için gerekli olan çevre alanındaki sorunlarının tespitiyle yasal düzenlemelerdeki uygul-, e, eksiklikler ve uygulayıcıların bu konudaki bilgilendirilmesi, ihtisaslaştırılması anlamındaki eksiklikler tespit edildi. Sonuç olarak bu kurultayın sonucunun ben Türkiye'ye çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çevre hukukunda çalışan arkadaşların da e, donanımlarını başka çevre hukukçularıyla, çevre gönüllüleriyle paylaşarak bunun e, Türkiye için faydalı olduğunu düşünüyorum.
Peki düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz Neşe Hanım.